Aynen minyona değdi o, aynen. Kesinlikle minyona değdi. Şu adamın kafasına vuruyor. Vurması lazım mesela, anladın mı? Ben geri tıklamamalıyım. Herkese selam. Bugün tekrar Jinx oynuyoruz. Çünkü önceki 10 dakika sürmüştü. AFK'ları vardı. Tatmin etmedi. Yasuo Thresh. Bu arada ben şu an 9 levelim sanırım. Ve elmas çerçeveli biri vardı. Kimdi bilmiyorum ama birinde elmas çerçeve vardı bu oyun. Yeminim var o flash'ı atmam. O Thresh it gibi izledi beni çünkü. O flash'ı atmam. Yani bir E açıp adamlara ittirse geriye daha rahat kaçacağım zaten. Hop bay. <clears throat> İki takımda da Teemo Jungle var. Tabutçu Apo. Sana yardım yok. <laughs> Çingen Cevat. Başlamak biraz kötü oldu. Ama flash'ımız duruyor. Ne yapıyor bu? Gözümüzün önünde tıklıyor. Thresh vur aşkım. Vur aşkım bir tane. Miki olmamıza gerek yok. Vur! Heh, git Q'na şimdi. Vur bakalım adama. Aferin, yap böyle şeyler arada. Bokunu çıkarma da. Güzeliz. Supportumuz. Diamond çerçeveli olan supportumuz değil. Bunu öğrenmiş olduk. Mesela niye dalmıyorsun? Niye dalmıyorsun? Adam üstüne niye yürümüyorsun? Erken yürüse yatacağım. Hop. Dalmamakta ısrarcı kardeşimiz. E'sini bok gibi attı. Kili güzel çaldı. Tam bir orospu çocuğuyla oynuyoruz. Şu anda. Bir tane daha alayım. Tam bir orospu evladıyla oynuyoruz. Adama vurmuyor. <gasps> Kafayı yiyeceğim lan. <clears throat> Sakiniz.
Ya üf. AD carry'leri tapta mı oynasam ya? Şu an fena tadım kaçtı. Yanımda özel çocuk var bir tane. Biz bu lane'i kazanamayız, imkansız. Daha early'yi böyle kaybettiysek.
Manyak. Vurma Jinx tabii ki.
Hmm.
Siyah mıydı o?
Aynen minyona değdi o, aynen. Kesinlikle minyona değdi. Ben de bok gibi oynadım. Bulaştı orospu çocuğundan. Kararsız kaldım ya. Thresh'e flash mı atsam diye düşünüyordum. Thresh'e diyorum. <laughs> Aynen Thresh dedim. Doğru diyorum.
Ay kusura bakma. İsteyerek oldu.
Ya tipini sikeyim senin. <clears throat> Hıçkırık tuttu. Timo mudur nedir?
Az önce planladım.
İçimi daralttı amına koydum biz. <laughs> Ne kazalım onu düşünmek lazım. <clears throat> Bunu alalım bence.
Uslu uslu oynayalım. Dermişim.
Beyni olan bir AD carry çizme bitirip bu itemi alırdı büyük ihtimalle ama. Biz öyle yapmıyoruz.
Ebedi alacağım. Sonra çizme. İşte ikisini aynı anda bitirmeye çalışacağım.
Silah lazım.
Sonra bir tane Runan falan. Daha sonra kana susamış. Hayat güzel olacak. Ben Jinx'i böyle oynamayı severim. Çok eskiden de böyle oynardım bu hero'yu. Aman ya Rabbi. Benim yanımdaki adam Lulu'ymuşçasına arkamda oynuyor. Orospu çocuğu ve sinirlendiriyor beni yani. Yanlış anlamayın. Ama tilt oldum biraz. Şu adamın kafasına vuruyor, vurması lazım mesela, anladın mı? Ben geri tıklamamalıyım. Dal adama, dal, dal. Ne olur dal. Senin ananı sikeyim.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Oturdun mu yarrağıma? Orospu çocuğu musunuz oğlum? Hareketlere bak. 7-8 levellerle oynarken biz bu haldeysek.
Neydi?
Biz solo queue'lara geçmeyelim usta. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bir acayip zor yarış.
Çek. Senin ananı sikeyim ben.
Gerçekten çok iyi.
1300 gold olana kadar gitmeyeceğim ya. Bu sırada da öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Niye base'e gittiğini kendi de bilmiyor bu arada. Da bozmasını istemedim bilerek. Şu wave'i ben kulemin altına tek başıma alayım diye.
Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim.
Şu gelmeden XP'leri bir tek başıma alayım da. Biraz öne geçeyim ya. Ananı sikeyim.
Tamam şimdi base. Hatta gitmeyeceğim base'e ya. Ve bu sonradan pişman olacağım bir hareket olacak. İşte o lanterne geç basmamın tecrübesi <laughs> bize 2 kile getirdi. Ne yapıyor şu an benim adamım tam olarak? <gasps>
O tam bir erkek. Hep hazır alamaya.
Bir tane koyacağım monitöre tak diye. Sonra götümüze girecek. Yapma. Yapma Ferdi. Ward varmış lan burada. Bak o sanıyor ki daha burada base atmıyordur. Ya ihtiyar. Ya atıyorum aslında.
Canımı okuyordum.
Biraz daha kassan alacaktın elmasları ama bıraktın. Pes ettin. Bizim Teemo 4-0.
Evet deliyim. Sporum bile var.
Şu otomatik mute'u nasıl kaldıracağız ya?
Manyak. Vurma Jinx'tir tabii ki.
Yasuo nerede?
İnternet nerede?
Yavrum, internet nerede? Hani nerede? Göstersene.
Benim Thresh nerede? Yani daha erken harekete geçsem keserdim adamı da. Ben bizim Thresh'in köpek gibi ölmesini izlemek istedim ya. Kuleye bilerek sağ tıka bırakmadım. Daha yavaş aldım. Ki adam böyle baitlensin, bir şey deneyip ölsün diye. Bunu kaçırırsam uçum.
Bakalım dinledim mi? Doğru cevap hayır.
<clears throat> Ya yat aşağı Kenan. Hadi siktir git. Ah!
Hadi uslu uslu oynayalım. Dermişim.
Dermişim. Aşığım ben bu hero'ya. Lan ne oluyor? Evet, Sniperiz. Sniper. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Yeni bir silah lazım.
Oturmadın mı lan? Orospu çocuğu. Niye oynamıyoruz? Evet. Yani bak full can, full can, full can. Jinx oynadığımız zaman karşıdaki AD carry AFK kalıyor. Yapacak bir şey yok. GG. Ama link atacaktım ya. Ama link atacaktım. Neyse, 10 level olduk. Buradan devam ederiz.